Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlere zirve programındaki e-Smm modülünden bahsedeceğim. Nasıl ayarları yapılır, nasıl kullanılır? Tabii ondan önce e-Smm modülü nasıl bilgisayarımıza, zirve programımıza tanımlanır ondan bahsedeyim öncelikle. Eğer ki defter beyan modülü satın almışsanız e-Smm modülü ücretsiz olarak yüklenecektir. Tabi buradaki detay şu: defter beyan modülünü önceden satın almış olmanız gerekiyor. Yani Haziran ayından, Mayıs ayından çok daha öncesinde diyelim. Yani Mayıs ayında, Mayıs 2020'den önce örnek verelim. Mayıs 2020'den önce defter beyan modülü satın almış iseniz, daha doğrusu abonelik sistemine geçiş yapmadan, defter beyan modülü ve e-Smm için abonelik sistemine geçilmeden önce satın alındıysa şayet ücretsiz olarak e-Smm modülü kullanabilirsiniz, kullanılabilir. E-SMM modülü tüm defter beyan kullanıcılarına ücretsiz olarak tanımlandı. Ne işe yarıyor e-Smm modülü? Zirve yazılımdan entegratör ekranına, zirve yazılım entegratör ekranına makbuzlarınızı otomatik olarak tabiri caizse tek tuşla göndermenizi sağlıyor. Şu detayı da belirtelim. Zirve yazılım müşavir kullanıp farklı entegratörden makbuz kesenler için değil. Örneğin Uyumsoft, QNB, işte TEB veya EDM gibi farklı entegratör firmalarla çalışıyorsanız zirveden e-Smm modülüyle otomatik olarak onların ekranına, entegratör ekranına makbuz gönderemezsiniz. Burada zirve yazılım diğer entegratörlerle bir anlaşması yok, bir çalışması yok. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü yanlış bilgiler dolaşabiliyor piyasada. Şöyle tekrar özetleyelim. Zirve yazılımdan entegratör hizmeti alıyorsanız, ne demek entegratör hizmeti? Yani makbuz kesip gönderme noktasında yetki almış entegratör firmalar var Türkiye çapında. Zirve yazılım bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla zirve yazılımdan entegratörlük hizmeti alıyorsanız, aldıysanız veya alacaksanız ancak o şekilde bu e-Smm modülünü kullanabilirsiniz. Entegratörlük hizmeti alma noktasında bayinizle görüşebilirsiniz. Bayiniz size yardımcı olacaktır veya internet üzerinden de satın alma, entegratör hizmeti açma işlemi kendiniz yapabilirsiniz.
Zirve Yazılım e-Smm modülü bilgisayarınızdaki zirve programına, bu zirve müşavir olur, zirve finansman olur, zirve üretim olur. Ticari de yok, onu özellikle belirtelim. Ticari modül kullanıcıları için değil, muhasebe veya serbest meslek yapanlar için. Bu arada tabii şöyle bir soru gelebilir. Avukat, doktor ve benzeri mesleklerde, işte mühendis, serbest meslek erbapları için kullanılabilir mi? Eğer zirve müşaviri onlarda varsa onlar da kullanılabilir ama onların ihtiyacı yok zirve müşavir programına. Onlar için ufak program diye nitelendirebileceğimiz kolay esmm yazılımı Zirve Yazılım tarafından geliştirildi. Onu satın alabilirler. Yine onu satın almak için de bayi ile görüşebilirler. Yıllık kiralama yöntemiyle kolay esmm modülü kullanılabilir. Bu arada şu bilgiyi de verelim. Zirve müşavir kullanıcıları eğer ki mükellefleri e-smm kullanım noktasında zirve entegratörlerle çalışırlarsa, çalıştıkları takdirde kesilen makbuzlar, ileriki tarihler için söylüyorum, geliştirilecek yazılımla zirve programına otomatik olarak gelecektir. E-arşiv fatura veya zirve entegratördeki kesilen faturaların otomatik aktarılması gibi. Tabii bu biraz uzun vade diyebileceğim, hemen işte birkaç günde olacak işlem değil. Ne zaman sonuçlanacağını biz de bekliyoruz, göreceğiz diyelim. Şimdi e-smm modülü programımızda varsa ayarları muhtemelen bayiniz tarafından tanımlanmıştır veya siz ayarları tanımlayabilirsiniz. Peki bakalım nasıl tanımlayacağız? E-SMM butonuna tıklıyorum. Hızlı geçti o ekran. Bazı bilgisayarlarda yavaş olduğunda bilgisayarın yavaşlığı veya firma sayısı o firma güncelleme ekranının geçiş süresini etkiler, onu belirtelim. Biraz bekletebiliyor bazıları. Bu arada şunu da belirtmemde fayda var. Zirve programı kullanacaksanız veya kullanıyorsanız bilgisayarlarınızın Windows 10 olmasına dikkat edin. En az 8 GB RAM olması gerekiyor. i5 işlemci. Tabii çok üst düzey değil ama orta halli bir bilgisayar i5 ve 8 GB RAM, Windows 10 işletim sistemi işinizi görecektir.
Şimdi ESMM'de ilk ayarlar kısmını açtık. Burası bir defaya mahsus tanımlanır. Dediğim gibi bayiniz, temsilci, zirve yazılım temsilcisi, bulunduğunuz şehirdeki zirve yazılım temsilcisi bu ayarları yapmış olabilir. Eğer ulaşamadıysanız sizler de bu ayarları yapabilirsiniz. Yalnız bu ayarlar yapıldıktan sonra çok ellemenizi tavsiye etmem. Peki ayarlarımız nasıl olacak? Şimdi onları tek tek anlatayım. Öncelikle kullanıcı adı, web servis kullanıcı bilgileri diyor. Buraya zirve yazılım tarafından entegratörlük hizmeti aldığınızda kullanıcı bilgileri size mail olarak iletilir. O mail adresindeki kullanıcı bilgilerinizi buraya yazmalısınız. 135 794 4 tane 0 ekliyoruz sonuna. Genellikle o şekilde mailler gidiyor. Aşağıya şifremizi yazıyoruz ve zirve yazılım entegratörüne geçiş tarihi. Burada şunu da belirtmiş olalım. Zirve yazılım entegratörü farklı bir entegratör kullanıyor olabilirsiniz. Zirve yazılım entegratörden çalışmanıza engel değil bu durum. Diğer entegratör hesabını kapatırsınız. Zirve yazılımla çalışırsınız. Aynı anda iki entegratörle çalışmanızın önünde bir engel yok fakat çok da tavsiye etmem. Çünkü iki kere iki yere ayrı ödeme yapmanız, evraklarınızın iki ayrı yerde olması sıkıntı yaratabilir takip açısından. Devam ediyoruz. Daha sonra faturalarımızda, özür dilerim, makbuzlarımızda, e-serbest meslek makbuzlarımızda kullanacağımız evrak numarasının başındaki 3 harfli terimi belirliyoruz. Buraya ben UCK yazıyorum. Bunu belirledik. Daha sonra mail host bilgileri, yani programınızdan mail gönderebilmek için bu tanımları yapacağız. Yani makbuz kestik programdan, zirveden. Makbuz kestikten sonra makbuz kesmeyi de göstereceğim. Makbuz kestikten sonra bu mail tanımlarını yaparak makbuzumuzun aynı zamanda mail olarak da gitmesini sağlayabiliriz. Mail tanımları için Outlook, Hotmail, Yandex, Gmail, Yahoo gibi mail hizmeti, ücretsiz mail hizmeti sunan yerlerin sunucu bilgilerini, POP bilgilerini tanımlamak gerekiyor. Bunun için ben internette bir araştırma yapmıştım. Hemen Google'a ilk önce şöyle söyleyelim, bir geri gidelim. Ne yazmışız? Gmail IMAP ayarları ya da POP3 ayarları demişim. Reklamlara geçiyoruz. Google.com. Buradan tıkladığımızda internetimiz gitmiş. Hemen interneti ayarlıyorum.
Evet, internetimiz, bağlantımız mobilden bağlandığımız için kopmuştu. Şimdi internetimizi ayarladık. Haliyle tıkladığımızda sitemiz açıldı. Burada IMAP ayarları. Birinci adım Gmail'in içinden yapacağınız ayarlar. İkinci adım POP dediğimiz siz mail göndereceğiniz için giden sunucusu sizi ilgilendiriyor. Mail gelmeyecek. Dolayısıyla gelen kısmı sizi ilgilendirmiyor çok. Host kısmına, mail sunucu kısmına Gmail için smtp.gmail.com yazıyoruz. Başka ne var burada? Yandex için ne yazıyoruz? smtp yandex.com.tr. Geçelim. Hotmail için. Hotmail için arkadaşlar farklı ayarlar söz konusu. Özellikle yeni nesil ayarları öğrenmek için supportoffice.com diyor. Office sitesinden office.com. Artık Office 365 olarak Outlook SMTP ayarlarını bize sunuyor. Bu şekilde tanımlar yapabiliyoruz. Başka Hotmail POP ayarları dedik. Bunları tanımladık. Support, e-posta sağlayıcınızdan almanız gereken sunucu ayarları. Buradan da bakalım buradaki ayarlar nasıl, onu da gözlemleyelim. Bu şekilde Outlook'la alakalı sunucu, gelen sunucu, giden sunucu ayarlarını yapabiliyoruz. Mail.outlook.com gibi. Hotmail için yine farklı ayarlar. Yine Google'dan bunları da öğrenebiliriz. Resmi sitesinden öğrenmekte fayda var. Bunu özellikle belirtelim. Şimdi Gmail ayarlarını ben yapıyorum. Gmail ile ilgili sunucu kısmını yazdık. Mail adresi benim mailim 3kare@gmail.com. Gönderici mail şifrem, buraya şifremi yazıyorum. Görünen adres, isim, özür dilerim, Abdullah Koç diyorum. Post, buradaki numarayı da yine size verilen hizmetlerden buradan öğrenebilirsiniz. Her bir program için, her bir mail adresi için. Ben 587 yazıyorum. Şunu da işaretliyorum. Ayarlarımız bu. Şimdi öncelikle şu UCK'yı ekle diyelim. Evet, UCK eklendi. Bu makbuzlarımızın UCK 2020 00 ile başlayacağı anlamına geliyor. Birden fazla önek tanımlayabiliyoruz. Birden fazla önek tanımlayabiliyoruz. Hatta şu bilgiyi de paylaşayım.
Örneğin ödemeler ayırmak adına, ödemeleri de ayırmak adına örneğin kredili ödemelerinde KRD, nakit ödemelerde keseceğiniz makbuzu NKT ya da NAK diye ayrı bir seriden tanımlarsanız bu şekilde sizin için bir anlam ifade eder. Karşı taraf için çok önemli değildir. Yani NKT görmesi karşı taraf için NKT 2020 görmesi çok bir anlam ifade etmez ama sizin için bir anlam ifade eder. Bu şuna benziyor. Faturaların kapalı açık anlamında kaşenin üste veya aşağıya vurulmasıyla alakalı bir durum gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir anlam yüklenebilir diye düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Daha sonra ayarları kaydet diyoruz. Ayarlarımız başarıyla kaydedildi. Bir kez daha söylüyorum. Bunlar bir kereye mahsus yapılan ayarlar ve daha sonra sürekli bu kısımla oynamanız gerekmiyor. Tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra bize gönderilecek ve işlenen belgeler kısmını attı. Burada kestiğimiz makbuzlar varsa 0-5-1 aylık bir ekran gözüküyor. Bunları buradan seçip gönderebileceğiz. Öncelikle makbuz nasıl kesilir şimdi? Bu ekrana gelmeden bir makbuz kesmeyi de görelim. Zirve programına geçiyoruz. Burası açık dursun. Zirve programına geçiyoruz. Malumunuz olduğu üzere zirve programında serbest meslek makbuzu diye bir modül var. Müşavir arkadaşlar bilir bunu. Serbest meslek makbuz modülünü açıyorum. Burada sol tarafta firmalarım gözüküyor. Daha sonra bu kısmı zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben yine de hızlıca bir geçmiş olayım. Makbuz hazırla kısmı var sol üst köşede. Makbuz hazırlayı tıklıyorum. Daha sonra burada makbuz tarihi ve fatura makbuz evrak numarası. Eğer birden fazla seri tanımlamışsanız şu kısmı açtığınızda o seriler burada gözükür. Örneğin NKT, KRD gibi seriler burada gözükecektir. Makbuzu hazırlarken firma seçili burada. Sizin firmanız seçili olacak. Muhasebeci gelir kaydet. Bunlar bildiğiniz normal serbest meslek makbuzu keserken kullandığınız tanımlar. Aynısı, çok değişen bir şey yok. Sadece makbuz düzenlerken muhasebe fişi kes kesme olayı aktif değil. Zira henüz göndermediğiniz sürece bu oluşan makbuz taslak hükmündedir. Dolayısıyla taslak makbuzda da bir anlam ifade etmez resmi belge açısından. E-faturadaki gibi hani gönderilmemiş fatura bir anlam ifade etmediği gibi.
Kusura bakmayın telefon için. Beklemiyordum bu saatte. Devam edelim. Hazırla diyorum. Makbuzumuz UCK 2021 diye hazırlandı. Görüyorsunuz makbuz numarası. Tutarı 260 lira. Tutarı değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmedim orada yazan. Geçiyorum. E-Serbest Meslek modülüne. Şuradan burayı şuradan tıklayabilirsiniz veya şuradaki e-smm butonuna tıklayıp açabilirsiniz. Burada şu an benim öncesinde açık olduğu için makbuz gözükmüyor. Yenile butonu var. Şurada sağa ve sola ok görüyorsunuz. Buna tıklıyorum. Bakın bu yenileme, refresh dediğimiz olayı gerçekleştirdi. Kesilmiş makbuzlar varsa onları bir kontrol etti ve buraya getirdi. Şimdi burada artık bundan sonra yapılması gereken işlemler, makbuzu seçip, tabii öncelikle bu makbuzun doğruluğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Makbuzu seçip doğruluğunu kontrol ettiyseniz belge gönder butonu var aşağıda. Şurada belge göndere tıklayarak şöyle yakınlaştıralım. Belge gönder diyerek bu makbuzu gönderebilir ama seçmemiz gerekiyor. Bu önemli. Mutlaka seçmemiz gerekiyor. Seçili mi değil mi bunu bilmemiz gerekiyor. Üstteki başlıklarımıza bakalım. Tümünü seç var. Birden fazla makbuz varsa onu seçip de toplu göndermek için. Tarih var. Durum kodu. Bu makbuz işte gitti, gitmedi, hatalı vesaire gibi durum kodu olacak. GİB durum kodu. Yerel evrak numarası, GİB evrak numarası. Henüz göndermediğimiz sürece bu taslak hükmünde demiştik. Geçiyoruz. Vergi numarası, ünvan, şube, makbuzun açıklaması, hizmet bedeli. Siz tabi muhasebe ücreti yazabilirsiniz. Makbuzu düzeltelim. Muhasebe ücreti yazalım. Şimdi tabi bu bilgiyi şuradan aldığı için buraya yazalım muhasebe ücreti diye.
Neyse, şu an çok detaya takılmayalım. Hizmet bedeli o değişebilir. Şu an benim programımda dediğim gibi demo olduğu için değişmedi ama siz değiştirebileceksiniz onu. Hizmet bedeli yazacaksınız, muhasebe ücreti yazacaksınız gibi. Devam edelim. Makbuzla ilgili neler yapabiliriz? Makbuzu seçip belge gönder, belge göster diyelim. Bazı durumlarda hataya düşebilir ama bir deneyelim bakalım. PDF olarak seçiyoruz. Hazırlıyor. Ekrana getiremedi bunu. Şöyle yapalım. Kaydet geldi arka planda. Bunu PDF olarak masa üstüne kaydedip aç diyelim, bir görelim. Neydi PDF açacak? Microsoft Edge'de mi açsın? PDF Adobe Reader bende yok. Microsoft Edge'de açsın. Çok önemli değil. Bende PDF olmadığı için PDF olarak açamadım. Dolayısıyla bu detaylar önemli. Tabii sizin bilgisayarlarınızda PDF yüklüdür, Adobe Reader. Yüklüyse gösterebilirsiniz. HTML göster diyelim. O biraz daha mantıklı. Bakın HTML gösteriyor. PDF bende olsaydı onu da gösterecekti. Devam edelim. Makbuzumuzda mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Herhangi bir hata, farklı bir durum olmaması adına. Geçelim. Başka neler yapabiliriz? Yine burada kontür miktarlarımız gözükecek ve kontür satın alabileceğiz. Zirve portal dediği de entegratörün ekranına buradan giriş yapabilirsiniz bunu tıklayarak. Neden ihtiyaç olacaktır? Makbuz gitti mi gitmedi mi icabında orada takip edebilmeniz açısından. Oldu ki acil bir durumda oradan makbuz kesmeniz gerekti gibi farklı durumlar olabiliyor. Evet, soracaklarınız olursa lütfen yorumlara yazın. Makbuzu gönder dedikten sonra bu arada şu sağ üstteki butonları da gösterelim. PDF al, Excel al ve bu neymiş? XML dediği şu XML dosyası hakkında kısa bir bilgi vereyim. XML dosyası UBL dediğimiz bir standart. XML dosyası sizin oluşturduğunuz makbuzun asıl dosyası bu. Göster dediğinizde PDF'e çevirip de gösteriyor. Normalde PDF olması gerekmiyor. XML dosyasının içeriğini şöyle bir görelim.
Masa üstüne attık bunu. Masa üstünden XML'i açıp bakalım. Neyle açalım bunu? Internet Explorer'la açalım. Tamam, Internet Explorer'la açsın. Normalde sizin gönderdiğiniz makbuzun asıl içeriği budur. XML dediğimiz dosya yapısı. Başlıklar var ve içerik var. Program otomatik olarak XML dosyası hazırlamış. Bu XML dosyasını biz makbuz göster dediğimizde PDF olarak kayıt yapmıştık. Gördüğünüz gibi şu halde gözüküyor. Aslında bu gördüğünüz dosyanın normalde orijinali şudur. Görüntü dosyası diyoruz. O şekilde görünmesine görüntü dosyası diyoruz. Tabi ileriki tarihlerde, ilerleyen zamanlarda özel tasarım oluşturabilirsiniz. Kendinize özel. Bununla ilgili hizmet satın alabilirsiniz. Özel dizayn noktasında. Makbuzu seçip gönder dedikten sonra GİB evrak numarası alacaktır ve gönderilenlere gittikten sonra gönderilenlere düşecek. Buradan filtre yaparak şuraya cari ünvanını yazdığınızda makbuzu listeleyecek size. Evet, makbuzla ilgili e-SMM ile alakalı benim söyleyeceklerim bunlar. Durum kontrolü önemli. Makbuzu gönder dedikten sonra ara ara durum kontrolü yapmanızda fayda var arkadaşlar. Durum kontrolüyle makbuzunuz gitti mi gitmedi mi bunu gözlemleyebilirsiniz. Evet, modülümüzü kapatıyoruz. Ayarları tekrar tıklayalım. Buradaki ayarları şöyle bir gözden geçirelim. Örnek birden fazla oluşturabiliriz. Tarih önemli. Eğer ki buraya 5'i yazarsanız birindeki makbuz şurada gözükmeyecektir. Hatta hemen deneyelim. Şunu 05 yapalım. Kaydet diyelim. Evet, gelip burada yenile dediğimizde bakın o makbuz gözükmüyor. Evet, bunu değiştirelim. 6 değil de 1 yapalım bunu. Şimdi bakalım makbuzumuz gelecek mi? Evet. Şimdi makbuzumuzu görebildik. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Eğer gerçekten faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, videolarımı unutmayın ki bunlar da bizim için birer teşvik mahiyetinde olmaktadır. Özellikle onu sizinle paylaşmak isterim. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.